Şimdi babamın dirgenle kenara attığı bu otları biraz sonra ben bir el arabası var, onun üzerine yükleyip kenarda bir yerde istif edeceğiz. Daha sonra da babam yukarıda ark var. Arktan tarlaya son bir kez su verecek. Son bir mahsul daha alacaklar tahmin ediyorum.
Gel al, dırmık al. Dırmıkla.
Tamam.
O çıkan al o yani.
Evet, biraz önce otlarını topladığımız tarlaya babam su veriyor. Bu yonca 2-3 kere hasat edilebilen bir bitki olduğu için, gerçi babam diyor bu son diyor, daha da mahsul vermez diyor ama bilemiyorum. Sevgili arkadaşlar, babamın yaşlarında insanların bir şeylerle meşgul olması hem beden sağlığı hem akıl sağlığı açısından çok önemli. Çünkü İbn Haldun diyor ki beyni boş bırakırsanız değirmen gibi kendini öğütmeye başlar. O yüzden beynin sürekli bir şeylerle meşgul olması önemlidir. Bu da sağlıklı bir yaşlılık için çok önemli bir durum. Her taraf küçük küçük sinek dolu ya. Evet, kurbağaların sesi de gelmeye başladı. Suyun sesini mi duydular, ne yaptılar? Çiftçilik, köy işleri zor işler sevgili arkadaşlar. Atatürk boşuna köylü milletin efendisidir dememiştir. Köylü üretmese şehirdeki aç kalır ama köylüye de gereken değer siyasal anlamda, ekonomik anlamda maalesef verilmiyor. Allah siyasetçilere hidayet versin. Köylerin de emeğin karşılığını almayı nasip etsin.
Rahmani siyasetçiler lazım bize. Maalesef bizim siyasetçilerimiz gitgide şeytanlaşıyor rahmaniyet yerine. O yüzden hayır duası etmekten başka yol kalmıyor.